Buradan bakınca Azeroth sadece taş ve sudan ibaret gibi görünüyor. Ancak içine işlenmiş bir sır var. Kadim ve derin. Işığın da Void'in de ötesine geçen bir sır. Onun hapsedilmesine sebep olan bir sır. Titanlar sonsuz yıldızlar arasında yeni World Soul'lar ararken, Aggramar içlerinden en derinlere saklanmış en parlak kıvılcımı hissetti. Azeroth. Bu gezegenin sıradan bir dünya olmadığını hemen anladı. Onun içinde barınan ruh bir Titan doğurmak üzereydi. Ama bu diğerlerinden farklıydı. Azeroth'un ruhu sadece devasa değil, potansiyel olarak şimdiye kadar doğmuş en güçlü Titan olabilirdi. Öyle ki eğer doğru şekilde uyanırsa kozmik güçlerin dengesini bile değiştirebilirdi. Ancak bu potansiyel beraberinde büyük bir tehlikeyi de getiriyordu. Çünkü Azeroth'un içinde sadece bir Titan ruhu değil, aynı zamanda korkutucu bir karanlık da çoktan yerini almıştı. Böyle bir potansiyel yalnızca aydınlık varlıkların ilgisini çekemezdi. Titanlar onu keşfetmeden çok önce, Azeroth henüz derin bir uykudaydı. Ama yüzeyi çoktan uyanmış gibiydi. Dört temel güç: ateş, su, toprak ve hava. Bu dünyanın ilkel yüzeyinde çatışıyor, coğrafyayı her an yeniden yazıyordu. Ragnaros'un alevi dağları yarıp lav okyanuslarına dönüştürüyordu. Neptulon'un suları karaları yutuyor, denizler gökyüzüne karışıyordu. Tereza'nın dağları kıtaları itiyor, Al'Akir'in fırtınaları gökleri parçalara ayırıyordu. Azeroth'un ruhu elementlere düzen getiren spirit enerjisinin hepsini çekiyordu. Bu yüzden elementler kontrolden çıkmış ve kaosa sürüklenmişti. Elementler arasındaki bu savaş amansızdı. Ama doğal bir dengesizlikti. Henüz yozlaşma yoktu. Ta ki karanlık gökyüzünü delene kadar.
Gölgeler gökten indi. C'Thun, Yogg-Saron, N'Zoth ve en büyükleri Y'Shaarj. Old Godlar yıldızlardan düşer gibi bu dünyaya çarptı. Her biri Azeroth'un üzerine yayılan bir yara gibi büyümeye ve dokungaçlarıyla Azeroth'un derinliklerine kök salmaya başladı. Onların gelmesiyle de her şey değişti. Old God'ların hükmü altında yeni ve çarpık ırklar doğmaya başladı. Doğanın yasalarıyla değil, Void'in fısıltılarıyla şekillenmiş Old God'ların organik bedenlerinden doğan ırklar. Bunlar Faceless Ones olarak bilinen zeki ve manipülatif Narakiler ve böceğimsi yapıya sahip güçlü ve dayanıklı Akirlerdi. Old God'lar yarattıkları bu ırkları kullanarak devasa ve çarpık vücutlarının çevresinde şehirler inşa etti. Yogg-Saron'un çelikten mezarları, C'Thun'un kumlarla boğduğu zihin tapınakları, N'Zoth'un rüyaya benzeyen kabus kuleleri. Hepsi kendi imparatorluğunu kurdu. En güçlüleri olan Y'Shaarj tüm bu imparatorlukları Black Empire altında birleştirdi. O güne kadar hep birbirleriyle savaşmış olan Elemental Lordlar birleşerek ortak düşmanlarına direnmeye çalıştı. Ama Old God'ların gücü sadece bedeni değil, aklı ve iradeyi de çürütüyordu. Ragnaros'un ateşi daha da vahşileşti. Neptulon'un dalgaları artık bir denge değil, yutucu bir boğulmaydı. Teraza'nın toprağı fısıltılarla çatladı. Al'Akir'in rüzgarları ise Old God'ların fısıltılarını taşır oldu. Hepsi Void'in iradesine yenildi. Bu çağda toprak konuşmaz, rüzgar özgür esmez, deniz huzur taşımaz, ateş ise yol göstermezdi. Her şey bozulmuştu, elementler çürümüştü. Zihinleri çarpıtılmış, iradeleri zincire vurulmuştu. Ancak yıldızlar Azeroth'un üstünde bir kez daha parlayacaktı. Titanlar bu karanlığa son vermek için geleceklerdi. İşte Aggramar, o zamanlar isimsiz olan Azeroth'u içerisinde böyle bir kaos hüküm sürerken keşfetti. Derinliklerden gelen enerji dalgaları olağan dışıydı. Ama gezegen korkunç bir gerçekle karşı karşıyaydı. Sargeras'ın uyarıları göz ardı edilmemeliydi. Çünkü bu gezegen henüz ele geçirilmemiş bir Titan ruhu barındırıyordu. Bu ruh daha önce rastladıkları hiçbir şeye benzemiyordu. Gücü öylesine büyüktü ki belki de bir gün Sargeras'tan bile güçlü olabilecekti. Ama şu anda karanlığın pençelerine düşmek üzereydi.
Aggramar içindeki şüpheye rağmen umudu seçti. Bu dünyayı kurtarabileceklerine inanıyordu. Derhal Pantheon'a döndü ve durumu anlattı. Onlardan yardım istedi. Onlara içeride yatan ruhun yalnızca çok güçlü olduğunu değil, aynı zamanda onu kurtarmanın kutsal bir sorumluluk olduğunu hatırlattı. O da bir titandı. Onlardan biriydi ve asla yüzüstü bırakılmamalıydı. Pantheon bu çağrıyı yanıtsız bırakmadı. Hepsi bir araya gelerek Azeroth'a yöneldi. Ancak gezegene vardıklarında artık yalnızca bir kurtarma göreviyle değil, tam anlamıyla bir savaşla karşı karşıya olduklarını gördüler. Titanlar doğrudan müdahale edemezdi. Bir Titan'ın tüm gücüyle harekete geçmesi gezegenin yapısını parçalayabilirdi. Sargeras olabilecekleri onlara çoktan göstermişti. Bu yüzden başka bir çözüm gerekiyordu. Bir ordu. Titanlar kendi güçlerini doğrudan kullanmak yerine Azeroth'un kendisinden şekillendirilmiş, Pantheon'un elleri olarak hareket edecek bir ordu inşa ettiler. Black Empire ile savaşacak yaratılan bu orduya Titan Forged dendi. Büyük demirci Khaz'goroth'un rehberliğinde gezegenin en sağlam cevherlerinden, taştan, titanyumdan ve yıldız tozu karışımından oluşan eşsiz materyallerden dev yapılar, ordular ve gözcüler yaratıldı. Bu yaratımların başında iki ana grup vardı. Aesir metalden yapıldı ve fırtınaların gücüne hükmediyorlardı. Vanir ise taş ve topraktan gelen dayanıklı, kudretli savaşçılardı. Onlar ise yeryüzüne hükmediyorlardı. Bu orduyu yönlendirmek üzere Titanlar kendi özelliklerine yakınlık gösteren bazı özel varlıklar da yarattı. Bunlar Keeper veya Titan Keeper olarak biliniyordu. Her biri belirli bir görevi yerine getirecek şekilde yaratılmıştı. Aman'Thul yeteneklerinin bir kısmını Keeper Raden'e ve Keeper Odin'e hediye etti. Khaz'goroth, yeryüzü ve demircilik üstündeki ustalığını Keeper Archaedas'a bahşetti. Golganneth, Keeper Thorim ve Hodir'e fırtınalar ve gökyüzü üzerindeki hakimiyetin yetkisini verdi. Eonar, Keeper Freya'ya Azeroth'un bitki örtüsü ve hayvanları üzerinde komuta yetkisi verdi.
Norgannon ise zekasının ve büyü ustalığının bir kısmını Keeper Loken ve Mimiron'a ödünç verdi. Son olarak Aggramar, gücünü ve cesaretini Titan Forged yaratımlarının en büyük savaşçısı olacak Titan Keeper Tyr'a verdi. Bu isimler sadece koruyucular değil, aynı zamanda lider, stratejist ve yaratıcıydılar. Titan Forged orduları Keeper'ların önderliğinde karanlığa karşı harekete geçti. Her adımda Void'in çarpıttığı yaratıklar onlara karşı koyuyordu. Faceless One'lar, Aqir orduları ve Old God'ların emri altına aldığı Elemental Lord'lar. Keeper'lar bu kalabalık orduyla tek seferde savaşamayacaklarının farkındaydılar. Bu yüzden güçlerini bölerek ilk önce Elemental Lord'ları alt etmeye odaklandılar. Tyr ve Odin, alevin kudretiyle bezenmiş Ragnaros'a meydan okudu. Freya ve Archaedas, toprağın kadim ruhu Terezan ile çarpıştı. Raden, Thorim ve Hodir, göğü titreten kudretleriyle Fırtına Lordu Al'Akir'e karşı savaştılar. Loken ve Mimiron da derin denizlerin efendisi Neptulon'un karşısına çıktı. Savaş günlerce, haftalarca sürdü. Gökyüzü yandı, dağlar parçalandı, denizler öfkeyle taştı ve sonunda Elemental Lordlar yenildi. Ama onları yenmek yeterli değildi. Keeper'lar bu varlıkların ruhlarının Azeroth'un kendisiyle bağlı olduğunu biliyorlardı. Öldürülseler bile geri döneceklerdi. İşte bu yüzden Keeper Raden, Sargeras'ın iblisleri Mardum'a mühürlemesini örnek alarak Elemental Lord'ları öldürmek yerine mühürlemeyi seçti. Titan Forged bir büyücü olan Helion'un yardımıyla Elemental Plane adı verdikleri bir cep boyutu yarattılar. Bu düzlemde her bir lord için ayrı bir hapis diyarı inşa edildi. Ragnaros sonsuz ateşin diyarı Firelands'e zincirlendi. Therazane taş ve toprakla kaplı Deepholm'un derinliklerine gömüldü. Neptulon, karanlık okyanusların içinde Abyssal Maw'a mühürlendi. Al'Akir ise gökyüzünün en yüksek katmanında Skywall'a hapsedildi. Elemental Lordlar artık tehdit olmaktan çıkmıştı ve gözler tekrar Black Empire'a çevrildi.
Archaedas yerin derinliklerini kontrol ederek Akirlerin yuvalarını çökertti ve bu böceksi ırkı yeryüzüne çıkmaya zorladı. Fakat savaşamayacak kadar zayıf olan bazı alt türler daha da derinlere kaçtı. Belki bir gün geri dönmek için. Her zafer Titan Forge ordularına ve Keeper'lara cesaret veriyordu. Ama içlerinde bir his vardı. Bu savaş henüz bitmemişti. Çünkü en büyük tehdit hala karanlıkta bekliyordu. Y'Shaarj, Old God'lar arasında en güçlü ve en saldırgan olanıydı. Keeper'lar onu çevreleyen kaleleri kuşattı. Ancak Y'Shaarj onların zihinlerine girip onları umutsuzluğa ve karanlığa sürüklemeye başladı. Bu noktada Aman'Thul, Y'Shaarj'ın yaydığı teröre kayıtsız kalamadı ve bizzat kendi müdahale etti. Y'Shaarj'ı eliyle tuttu ve Azeroth'un yüzeyinden sökerek çıkardı. Ancak bu bir felaketin başlangıcıydı. Y'Shaarj'ın kökleri yalnızca yüzeye değil, gezegenin ruhuna kadar inmişti. Sökülmesiyle birlikte Azeroth'un yüzeyi parçalandı. Derin bir yara açıldı ve o yara daha sonra Well of Eternity olarak bilinecekti. Bu olay Pantheon'a önemli bir ders verdi. Old God'ları yok etmek gezegene daha büyük zararlar verebilirdi. Bu yüzden kalan Old God'lar, C'Thun, Yogg-Saron ve N'Zoth, bozguna uğratıldıktan sonra yok edilmedi. Bunun yerine güçlü zindanlar ve zincirlerle bedenleri hapsedildi. Archaedas, onların ebedi hapishanesi olacak yer altında bulunan odaları yarattı. Mimiron, onları kitlemek için devasa makineler yaratırken, Loken ise Old God'ların fısıltılarını etkisiz hale getirebilmek için her hapishaneyi büyüledi. Artık karanlık dağılmıştı. Ama gezegen hala düzensizdi. Yıkımın, savaşın ve yozlaşmanın izleri hala her yerdeydi. Bu yüzden Titanlar buradaki son görevlerine başlayacaktı.